Kadir Gecesi Duası. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam Kadir Gecesi'ne yaptığı dua ile sana yalvarıyoruz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle. Ya Rabbi, şu mübarek Kadir Gecesi hürmetine tüm mazlumlara, evlerinden ve yurtlarından çıkarılmış mağdurlara kurtuluş nasip eyle. Sen bizim Mevlamızsın, zalimlere karşı bize yardım eyle. Milletimize ve bütün Müslümanlara birlik ve beraberlik nasip eyle Allah'ım. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Milletimizi, İslam ümmetini ve tüm insanlığı bu salgın hastalık illetinden muhafaza eyle Allah'ım. Bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza ödeyebilme gücü ihsan eyle. Suya muhtaç beldelerimize, kuraklık yaşayan topraklarımıza rahmetinden bol ve bereketli yağmurlar ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, Kadir Gecesini bizlere mübarek eyle. Dualarımızı, ibadet ve hayırlarımızı kabul eyle. Günahlarımızı bağışla.